Evet Murat, istersen buradan e, bu hafta onkolojinin önemli bir dönemi, e, kanser hastalarına dönük olaraktan kanser, evet, bir yedi Nisan kanser haftası bu hafta.
Evet. bir yedi Nisan arası.
Hı hı. Dolayısıyla bununla ilişkin olarak da Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği Başkanı, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyasyon Onkolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi e, Sayın Profesör Doktor Gökhan Özyiğit yanımızda. Gökhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın, hoş geldiniz
Günaydınlar.
Sizi böyle alalım.
hocam.
Günaydınlar. Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz Murat.
Hoş bulduk Murat Bey. Günaydınlar.
Günaydın.
Duyuyorsunuz Murat'ı da. Hocam bu pandemiyi gösterdik ama pandemi döneminde kanser hastalarının durumu nedir?
Ee, şimdi isterseniz olumlu noktadan başlayalım. Bugün pazartesi, e, kanser haftasını yaşıyoruz.
Tabii ki.
Kanser tabii böyle hoş bir kelime değil ama bu bir yıllık pandemi sürecinde öncelikle e, onkoloji hizmetlerinde bir aksama olmadı ülkemizde. Zaten Avrupa'nın en güçlü altyapılarından birine sahibiz radyasyon onkolojisi olarak, yine tıbbi onkoloji olarak. Gerek e, insan altyapısı açısından, insan kaynakları açısından, gerekse cihaz donanım açısından bu yönden gerçekten dünyada şanslı ülkelerden biriyiz. Ve nitekim de bu pandemi sürecini şu ana kadar da başarılı bir şekilde atlatıyoruz. Hı. Ama tabii bir takım sorunlarımız da oldu ama sorunlara geçmeden önce şu aşı meselesini isterseniz hemen bir e, hatırlatayım.
Tabii lütfen.
Lütfen e, kanser hastalarımız aşılarını olsunlar. E, ilk aslında gruplarda kanser hastaları e, öncelikli gruplar arasında yer almıyordu biliyorsunuz. E, Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği ve Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak ortak bir şekilde bakanlığımıza başvuruda bulunduk bu konuyla ilgili ve hızlı bir şekilde de sağ olsunlar kanser hastalarımızı da bu riskli gruba aldılar aşılarını yaptırmak üzere. Kendilerine teşekkür ediyoruz ama zaten pandeminin başından beri çok iyi bir işbirliği yaptık bakanlıkla.
Hocam kanser aşı hastaları açısından baktığımızda m R N A aşısının zaten kanser için üretilen bir aşı olarak yola çıktığını biliyoruz.
Hı hı.
Birden pandemi dönemiyle karşılaşılınca m R N A aşılarının e, bu kovid on dokuza dönük haline geçildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla m R N A aşısı olan, kovid on dokuz aşısı olan kişilerin kanser hastalıklarına da bir çare olma ihtimali var mı?
E, Zaten aslında yola çıktıkları o şekildeydi. Uğur Şahin ve Özlem Türeci hocalarımızın doğrudan aslında bu kurmuş oldukları şirket ve altyapı kanser aşısı içinde.
Evet.
Ama birden böyle Covid pandemi araya girince bir hafif bir yol ayrımı yapıp aynı aşıyı Covid'e uyarladılar.
Tabii ki.
Aslında yapılan işlem buydu. Onun da sonuçlarını inşallah önümüzdeki yıllarda alacağız. Tabii o, bu aşı, kanser aşısı ile ilgili olarak geçmişten beri uzun süredir bir takım e, araştırmalar sürüyor ama bunlar artık somut hale dönmeye başlayacak gibi görünüyor. Pandemi hatta bu süreci biraz daha hızlandırdı yani olumlu yönden bakarsak.
E, ama tabii kanser hastalarımız açısından hangi aşıyı bulurlarsa onu yaptırmalarını tercih ediyoruz. E, tabii burada M R N A'nın uzun dönem etkileri hakkında pek e, şu anda elimizde somut bilgiler yok ama şunu söyleyebiliriz. Alerjisi vesaire ona benzer durumlar yok ise e, Bion, e, <laughs> reklam yapmayalım ama artık herkes biliyor.
Tabii tabii BioNTech diyebilirsiniz. Yani herkes biliyor.
BioNTech aşısını yapılıyor. E, biz sağlık çalışanlar olarak e, büyük çoğunlukla Çin aşımızı vurdurduk.
Sinovac'ı vurdurduk biz.
Sinovac'ı vurdurduk kendimiz. E, dolayısıyla zaten bir tereddüt olsa en başta şahsımda dahil, kendi sağlık çalışanlarımız da dahil biz vurdurmaktık, biz vurdurmazdık bu aşıyı. O açıdan lütfen e, halkımız bu konuda hiç tereddüt etmesinler, bizlere yardımcı olsunlar. Çünkü kanserle kovid on dokuz gerçekten çok tehlikeli bir ikili.
Ee, Murat sen aşı oldun mu?
Ben aşı oldum.
Aşı yaptırdın mı?
Cuma günü yaptırdım.
Evet. İşte, biliyorum onu.
Adana'da üstelik. Ee, hazır gitmişken oradan randevumu almıştım.
Aa, Adana'dan da.
Adana'da yaptırdım. Gayet de güzeldi. İlgi de bir hayli fazlaydı.
Güzel. Peki bir etki var mı sende? Bir olumsuzluk var mı?
Yok, herhangi bir herhangi bir ters etki gözükmedi. Gayet iyi gidiyor şu ana kadar.
Sen hangisini oldun? Hangisini yaptırdın?
Ee, BioNTech oldum. Seyahatlerimi de düşünerek.
Ha, BioNTech oldun. Hocama sorun.
Ee, bağışıklık sistemini nasıl etkiliyor acaba e, diye sormak isterim. Özellikle bu aşılar. E, ne der hocam bu konuda?
Şimdi zaten burada bağışıklık sistemini doğrudan kovid on dokuza karşı güçlendirmek üzere, yani onu vücuda girdiği andan itibaren tanıyıp daha başlangıcında o e, virüslerle doğrudan savaşmak üzere yapıldığı için e, olumlu etkisini görüyoruz. Belki hani bu aşıların etkinlikleriyle ilgili yüzde ellili bir takım rakamlar gidiyor ama e, şahsen ben aşıya gittiğimde asıl baktığım nokta ağır hastalığı önleme ve hı hı. E, hastanede ağır hastalığa dönme olasılığını önlemekti. Bu yüzde yüze varan bir rakamdı ki bence asıl önemli olan o. Yani kovid on dokuz bir şekilde yine geçirebilirsiniz ama ağır hasta olmazsınız. Bu noktanın üzerine vurguluyorum.
Tabii önemli olan.
Dolayısıyla kanser hastalarında da kovid on dokuz sonrasında mortalitenin, yani ölüm oranlarının daha yüksek olduğunu bildiğimiz için lütfen bu aşı meselesini önemsesinler.
Bir de onların immün sistemi, yani dayanıklılık sistemi çok düşük değil mi hocam?
Doğal olarak almış oldukları kemoterapiler, radyoterapiler, bunlar hep bağışıklık sistemini zaten düşürüyor.
Peki tabii aldıkları, kullandıkları ilaçlar.
E, kanser de zaten bağışıklık sistemindeki bir denge probleminden oluşan bir hastalık grubu. Dolayısıyla burada o bağışıklık sistemine bir şekilde destek vermek gerekiyor.
Peki bağışıklık sistemi bu kadar düşük olan insanlara aşı yapılması bir olumsuz etki yaratır mı?
Olumsuz değil ama şöyle söyleyebiliriz. Belki alınacak cevabın biraz daha düşük olması hmm. söz konusu olabilir. Diyelim ki normal bağışıklık sistemi sağlam olan kişilerde etkinlik yüzde altmış, yetmiş veya yüzde doksanlarda, onlar da biraz daha düşük olabilir.
Ama sonuçta ölümü engelliyor.
Sonuçta ölüm engelliyor. En önemli nokta o.
Yani ölümü yüzde yüz engelliyor, e, entübe olmayı yüzde yüz engelliyor ki bütün aşılar, yani ister Sinovac, ister e, BioNTech, ister Sputnik V, hangisi olursa olsun, yani bütün aşılar şu an önümüzde olan en önemli verisi faz üç çalışmaları sonucunda.
Hı hı. En önemli kısımlar. Çok haklısınız.
Bunların hepsinin ama hepsinin Ağır hastalığa yakalanmayı, yani yoğun bakıma gitmenin önüne engel olduğunu gösteriyor.
Bunu
Bu kanser açısından da, kanser hastaları açısından da aynı sonucu veriyor mu hocam?
Ee, onu da göreceğiz. Şu anki çalışmaların çoğu aşılanmamış gruptaki ölüm oranları ile ilgiliydi ve çoğu da kovid on dokuz olan kanser hastalarının daha ağır seyrettiği yönünde bulgularımız var. Ee, onun için zaten aşılamayı önemsiyoruz ama aşı olan hastalarda bunun etkinliğini, kanser hastalarındaki etkinliğini de önümüzdeki süreçte bunun cevabını da alacağız.
Hı. Peki önümüzdeki süreci şöyle geriye doğru bakarsak, hı hı. Türkiye'deki kanser hastalarının artışında bu pandemi dönemi bir olumsuz etki yarattı mı? Yoksa daha farklı bir noktaya mı götürdü? Yani maske, mesafe, daha hijyen kalmak kansere de bir etki e, oluşturdu mu? Yoksa eskisinden daha kötü bir noktaya mı taşıdı?
Şimdi biz pandeminin ilk aylarında bir dernek olarak araştırma yapmıştık. Çünkü şöyle ciddi bir sıkıntımız var.
Onu bildiğim için sordum.
Ee, özellikle büyük şehirlerde, çünkü üçüncü basamak hizmetidir. Organize kanser merkezlerinde bu tedaviler yapılmaktadır. yüzde elliye yakın düşüşler gördük hasta sayısında, radyoterapi merkezlerinde. Oldukça önemli bir sayı. Bunun en önemli sebebi kanser ileri yaş hastalıkları. altmış beş yaş üzerindeki kısıtlamalardan dolayı bir takım şikayetleri bile olsa hastalarımızın maalesef merkezlere endişeler nedeniyle gitmediğini düşünüyoruz. Veya bulundukları merkezlerdeki radyoterapi imkanlarına başvurmaya çalıştılar ama bunlar da tabii çok yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Yani birinci önemli nokta, kanserde erken tanının gecikmiş olabileceğini tüm dünya düşünüyor şu anda. Halbuki her yıl yaklaşık olarak on sekiz milyon civarında dünyada yeni kanser vakası var. Türkiye'de bu sayı iki yüz otuz bin civarında.
Oo, çok yüksek.
Yani bir İstanbul nüfusundan daha fazla insan her yıl kansere yakalanıyor.
Çok yüksek.
Ölüm oranları da dokuz milyon, neredeyse bir Ankara nüfusu kanser hastalığı nedeniyle her yıl hayatını kaybediyor. Yani kovid on dokuz sayılarıyla Türkiye'de de yüz otuz bin civarında ölüm rakamı.
Çok yüksek. Türkiye'deki rakamı nasıl bunun hocam? Ölüm.
Yani bunlar ya tabii bunlar yüksek rakamlar baktığım zaman, yıllık rakamlar.
Yıllık. Yani ayda on bin kişi demek.
E şimdi Covid'le bunu kıyasladığınız zaman tabii doğru bir kıyaslama değil. Covid olmadan önce Covid ölümleri olmuyordu. Onun için böyle bir kıyaslama yapılması çok doğru değil. Ama bizim bunu önemsememiz gerekiyor. Kanserde bir şekilde sistemin çalışması gerekiyor.
Hocam Covid'de bile, Covid'de bile aylık üç bin kişiye gelir.
kırk binlerde falan <laughs> yani şimdi baktığınız çok haklısınız.
Yani veya dört bin kişiye gelir. Oradan baktığınız zaman on bin kişi onun üç katı dört katı gibi bir rakama ulaşıyor.
Hı hı. İşte zaten önemi de buradan kaynaklanıyor. Kanser ölüm sıralamasında iki, eğer kalple beyni ikiye aradığımız zaman dünyada birinci sıraya çıkıyor. E şimdi biz bunu göz ardı edemeyiz. Bir şekilde sistemin çalışması lazım. Şu ana kadar bir kitle, kilitlenme söz konusu olmadı. Ama sistem bu şekilde kırk binli vesaire rakamlara giderse, e şimdi onkologlar da yavaş yavaş oralarda görevlendirmeye başladı. Geçen sene biz bunu engellemiştik bir şekilde, yani engellemiştik derken Ee, bir şekilde biz kovid on dokuz yaparsak bizim hastalarımızın e, bir tek şekilde tedaviye girmesi ciddi sıkıntılara yol açacaktı. Ama bu sene artık meslektaşlarımız yoruldu. Bir şekilde bizlerin de onlara omuz vermesi lazım. Bunlar önemli noktalar. İkinci nokta, erken tanıyı bir tarafa koyduktan sonra erken tanı almadığı için kanser hastaları ileri evrelerde bize geliyor. Özellikle bu son aylarda bunu sık bir şekilde görüyoruz. Kliniklerimizde gelen hastaların çoğu ilerlemiş evrelerde geliyor, yayılmış evrelerde geliyor. Bunun ceremesini büyük ihtimalle önümüzdeki yıllarda bu tabloyu daha net bir şekilde göreceğiz.
Hı hı. Murat?
Ee, hocama şunu sormak isterim. Herhangi bir ekstra e, bir korunmaya gerekiyor mu e, kanser hastaları? Bir de yeni mutant virüsler çıktı malumunuz. Bu konuda e, herhangi bir e, daha hızlı atak etme durumu olabilir mi virüsün?
Kesinlikle çok önemli bir soru. Kanser hastalarımızın özellikle aktif tedavi altında kesinlikle izolasyon, yani klasik bizim bu maske, mesafe koşullarına çok iyi uyması gerekiyor. Mümkün olduğunca evlerinde bunların bu pandemi sürecini geçirmesi çok çok önemli. Tabii buldukları fırsatta egzersizleri vesaireleri bulundukları en yakın yerde yapıp tekrar evlerine girmesi lazım. Ekstra bir dikkat kesinlikle göstermeleri gerekiyor. Haklısınız Murat Bey bu konuda.
Peki e, kanser açısından baktığımızda Türkiye'de en çok görünen kanser çeşidi hangisi?
E, Türkiye'de şu anda en sık erkeklerde akciğer kanseri, sebebi malum, tütün ürünleri.
Sigara.
Tütün ürünlerini şöyle söyleyeyim, e, kitle imha silahı. Yani bir yere atom bombası atın, atıldı. Hiroşima Nagasaki'de iki yüz iki yüz elli bin insan kaybedildi iki bombada. Her yıl bir milyon kişi sadece kansere bağlı, tütüne bağlı kanserlerle hayatını kaybediyor. bir milyon kişi, o dokuz milyonun içerisindeki bir milyon kişi.
Çok büyük, çok büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam.
Türkiye'de de akciğer kanseri bir numarada. Kadınlarımızda da meme kanseri, onda beslenme, obezite gibi farklı farklı e, sebepler var. Ama şu anda özellikle benim burada vurgulamak istediğim tütün çok çok önemli.
Peki ikinci sırada ne geliyor? Akciğerin yanı sıra.
E, şimdi şöyle akciğerden sonra...
Veya kadında daha çok ne gözüküyor? Erkekte tamam akciğer. Erkekte ikinci sırada nedir? Kadında bir ve iki nedir?
Şimdi şöyle akciğerden sonra prostat kanseri özellikle sıklığı Türkiye'de artmaya başladı.
O neden hocam? Yani Türkiye'de bu prostatın artmasındaki neden nedir?
Şimdi
Ee, bizim erkeklerimiz oysa ki cinsel yaşamına çok düşkündür.
<laughs> Şimdi şöyle, prostat kanseri aslında cinsel yaşamla ilgili bir kanser olmadığını biliyoruz.
İlgili değil mi? Değil. Peki.
Yani o konuda rahat olabilir erkeklerimiz.
Herkes, herkes dönüp ona bağlıyor da onun için hocam.
Yok, erkeklerimiz o konuda rahat olabilir.
Peki.
Ee, ancak e, şunu söyleyeyim, prostat kanseri e, Erken tanısı basit olan bir şey. Yani bir P S A ve bir klinik muayene ile rahatlıkla tespit edebiliyorsunuz. Gerekli gereksiz de aslında tespit edebiliyorsunuz. Bir kısmını çünkü tespit etseniz de tedavi etmenize gerek yok. Senelerce hiç zarar vermeden onlarca yıl gidebilen bir kanser türü.
Neye bağlıyorsunuz? Yani tamam, akciğer kanserini sigaraya bağladık.
Hı hı.
Prostatı neye bağlıyorsunuz?
Prostatta obezite var. Ee, özellikle işlenmiş et ürünlerinin tüketimi, kırmızı et gibi bir takım e, faktörlerin rol oynayabileceği düşünülüyor.
Yani salam, sucuk e, gibi, sosis gibi.
Aynen öyle. Asıl onlar aslında bağırsak kanserleri için iki üç yıl önce Dünya Sağlık Örgütü tarafından kategori bir, yani sigarayla aynı kategoride işlenmiş et ürünleri şu anda e, karsinojenik ajan olarak sınıflandırmaya girdi. Yani işlenmiş et ürünleri artık kansere yol açtığı konusunda hiçbir tereddüt yok. Ama önemli olan burada sigarayla farkı şu. Siz onları her gün tüketemiyorsunuz. Zaten pahalı ürünler şu anki ekonomik koşullardan dolayı belki ülkemiz için çok e, sıkıntılı bir durum değil ama bunları Avrupalılar her gün tükettiği için bağırsak kanserleriyle ilgili net bir şekilde ilişkiyi ortaya koyabildiler.
Peki kadında hocam?
Kadında özellikle kadın hastalıkları ile ilgili kanserler ön plana çıkıyor. Rahim, yumurt, rahim ağzı, yumurtalık, rahim kanserleri gibi. Yine burada bağırsak kanserleri ilk üç sırada önemli, beslenme ile ilgili özellikle. Bunlar hep sıralama aşağı doğru iniyor. Ama genel itibariyle baktığınız zaman aslında bu kanserlerin çoğunun önlenebilir olduğunu biliyorsunuz.
Ama hem erkekte hem kadında genital bölge problemiyle karşı karşıyayız o zaman.
<laughs> Yani şöyle iki numarayı bir kenara koyarsak erkeklerdekini, onun dışında erkeklerde genital bölgeyle ilgili çok büyük bir problem yok.
Yani prostatı bir kenara koyduğumuz zaman diyorsunuz çok büyük problem yok. Murat?
Ben e, şeyi sormak isterim Muharrem abi. Hangi yaş gruplarında daha belirgin özellikle ülkemizde ve bu hani gençlerde de çoğalmaya başladı mı virüsle beraber?
Güzel.
Çünkü şimdi yeni mutant virüsü çocuklarda ve gençlerde daha fazla görüyoruz. Kanserde de böyle bir özellik oluşmaya başladı mı?
E, kanserde bazı türlerde, yani öyle e, şöyle söyleyeyim, genç dediğim gibi ileri yaş hastalığı. Kanser ileri yaş hastalığı. Çünkü o kanser hücresinin oluşması için belli bir sürece e, ihtiyaç var. İlk işte o karsinojenik etkiyle karşılaştıktan sonra onun devamlılığı da söz konusuysa yıllar sonra kanser hastalığı ortaya çıkıyor. Onun için gençlerde ve çocuklarda kanser e, çok yüksek oranda gördüğümüz bir tür değil, bir hastalık değil. Onlarda zaten tedavisi de şu anda mümkün. Şöyle yüzde seksenlerin oranında doğrudan şifayla karşılaşıyoruz. Onun için daha çok altmışlı yaşların üzerinde kanser hastalığının e, yoğunlaştığını biliyoruz.
Hocam bu dönemde benim yakın çevremde gördüğüm bir durum var. Onun nedenini size sormak istiyorum. Şöyle ki, Daha önce kanser geçirmiş, o kanser geçirdikten sonra o evrelerini tamamlamış. Daha sonra birden bakıyorsunuz sanki metastas olmuş gibi, sanki kanser başka bir yere sıçramış gibi bir anda yeniden hastalığa yakalandığına tanıklık ediyoruz. Bunun nedenleri nedir?
E şimdi bu aslında kanserin doğal bir süreci de olabilir.
Öyle mi?
Tabii doğal bir süreci de olabilir. Çünkü kanserde biz hala yüzde yüz şifa, kürden bahsedemiyoruz. Yani erişkinlerde de yüzde altmışlarda şu anda şifa oranı diyebilirim. Eskiye göre çok çok iyi konumdayız.
Çok.
Eskiden amansız hastalık olarak bilinirdi ama artık çoğu kanserde amansız.
Kesin yendik dediğimiz bir kanser türü var mı? Yani tamam bunu kapattık dediğimiz.
Yani şöyle, lösemilerde oldukça iyiyiz. Hani biz direkt onlarla ilgilenmiyoruz. Doğru, hematologlarımız onlarla daha çok ilgileniyor. Ee, erken evre gırtlak kanserleri, ondan sonra prostat kanseri erken evrelerde, bunlar da hep yüzde doksan doksan beşlerin üzerinde e, şifadan bahsedebildiğimiz kanser türleri. Meme kanseri yine erken evrelerde yakalandığı zaman şifa verilebiliyor. Akciğer kanserleri aynı oranda olmasa bile erken evrede, evre birde yakaladığınız zaman.
Ama bunların hepsi organı alıp çıkartma şeklinde değil mi?
Ee, şöyle aslında öyle de değil. Yani gelişen modern teknoloji sayesinde özellikle meme kanseri mesela en sık diyoruz. Memenin o ilgili bölgesinin çıkarılması neticesinde de artık şifayla sonuçlanabiliyor.
Aha.
Eskiden biliyorsunuz memeyi tümden alınırdı.
Göğüs tamamen tam, tamamen alınıyordu.
Şimdi artık onlar çok çok azalmış durumda. Hmm. Yani hem kozmetik hem hastanın psikolojik durumu açısından oldukça iyi noktaları. Akciğerde kanserinde eskiden tüm mesela o akciğer alınırdı.
Tabii bütün akciğer alınıyordu.
Şimdi sadece o ilgili bölge alınıyor. Hatta bazı durumlarda hani konumla ilgili olduğu için oraya bir takım üstün teknolojiler var. Böyle nokta atış dediğimiz sistemlerle cerrahiye eşdeğer sonuçlar alabiliyorsunuz bunlarla da.
Değil mi? Bu kılıç falan deniliyor değil mi hocam bunların?
Ee, uzay neşteri diyoruz. Bizim Hacettepe'de de var.
Uzay neşteri. Ha.
İlk bizde üniversite ve kamu hastanesi olarak gelmişti. Şimdi Türkiye'de e, oldukça onunla ilgili de iyi altyapı var. on üç civarında cihazımız var. Onunla mesela erken evrelerde direkt kanser olduğu yerde yok edebiliyorsunuz.
Evet Murat.
Ee, özellikle kanser hastalarına yönelik konuşuyoruz ama koronavirüs konusunda. Peki koronavirüs kanser yapar mı acaba?
<laughs> Bu sorunun cevabını bilmiyorum diyeyim. Çünkü e, sonuçta bazı virüslerin kansere yol açtığını geçmiş tecrübelerle
Henüz bilmiyoruz en azından.
Biliyoruz.
biliyoruz. E, işte isimleri tıbbi terminoloji olduğu için ben sadece bilineni söyleyeyim. Mesela hepatit virüsünün karaciğer kanseriyle ilişkisini net olarak biliyoruz.
Çok yüksek. Herkes biliyor artık. Evet.
İnsan papilloma virüsünün rahim ağzı kanseri ki işte bu cinsel ilişkiyle geçen bir virüs. E, doğrudan rahim ağzı kanseri, anal kanser gibi bir takım kanserlere yol açtığını biliyoruz. Yani virüslerin bir karsinojenik etkisi var. Ama kovid on dokuzun bir karsinojenik etkisi var mı yok mu bunu bilemiyorum.
Zaman gösterecek belki.
Geçmişteki koronavirüslerin öyle bir etkisi değil. Yani onkojenik virüsler e, kısmında yer almıyordu. Ama bilimde hiçbir zaman kesin konuşulamıyoruz.
Peki vücudumuza sonuçta aşıyla bir ölü virüs zikrediliyor. E, bu ölü virüs, e, zikredilen bu ölü virüs vücudumuzda bir olumsuzluğa yol açar mı?
Bu bağlamda bu bağlamda yol açmaz. Çünkü yüz yılın üzerinde bir bu deneyim var.
Bir deneyim var.
Bununla ilgili olarak artık birikmiş çocukluk aşılarımız ki Türkiye aşılama konusunda zaten dünyada en iyi ülkelerden biri bu konuda. Cumhuriyet'in ilk baş, ilk döneminden beri e, bu konuda herhangi bir tereddütümüz yok.
Bir de çocukluğumuzdan beri on dört aşı yapılıyormuşuz. Geçenlerde Profesör Doktor Levent Akın söyleyince ben bir anda dedim ki ne kadar çok yapılıyormuşuz aslında, değil mi?
Evet.
Yani biz sürekli olarak aşı yapılan bir nesil olarak büyümüşüz.
Çiçek aşısı da vardır. Bizim on beşlerde de olur.
Tabii. Hocam solumuzu iki noktalı diyorum ben onlara.
<laughs> Şurada tüberküloz aşılarımız.
Evet, yani birisi birisi tüberküloz verem aşısı, birisi de çiçek aşısı. Yani dolayısıyla biz aşıyı bilen bir nesliz. Yani o açıdan gençler için de bu söz konusu herhalde, değil mi?
Tabii.
Peki e, virüs aşısı tamam, pardon, e, koronavirüs aşısı tamam bulundu, yapıldı. Siz kanseri de aşıyla engelleneceğini düşünüyor musunuz?
Yani düşünmekten ziyade şu anda zaten oraya doğru da gidiyoruz. Yani oraya giden bir nokta var. Tabii bunların yüzde yüz sonuç vereceğini şu andan iddia etmek çok zor ama e, özellikle son on yıldır onkolojide yani devrim niteliğinde gelişmeler oldu. Hele radyasyon onkolojisinde de yirmi yıl içerisinde bambaşka noktalara gittik. E, Bir şekilde çağımızın vebası herhalde bu kanser hastalığı, yirminci yüzyıldan bize miras. Bunun da sonu gelecek bir şekilde.
Evet. Murat?
Vallahi hep e, klasik bir sorudur ama
Murat bugün çok güzel sorular sordu. Gerçekten ben de böyle çok keyif aldım.
e, klasik bir
Biz de hep olumlu bahsetmeye <laughs> gayret ettim.
e, klasik bir sorudur ama soralım. Hani doğru bilinen yanlışlar var mıydı bu konuda özellikle? E, toplum içinde size so- gelip de sorulan ama e, yanlış bir soru ya da inanılır ama hani bunun doğrusunu nasıl e, söylersiniz? Doğru bildiğimiz yanlışlar neler?
Vallahi Murat Bey hangi birisinden <laughs> gireyim? O kadar çok var ki bu konuda, hani otuydu vesaireydi. Tabii bilimsel açıdan biz bunlara artık eskisi gibi daha ketum davranmıyoruz, onu söyleyeyim. Hepsini biz de araştırıyoruz. Bilim de zaten bu şekilde olması lazım. Yani toptan bir reddedici zihniyetin ben şahsen doğru olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki bir hastamız geliyorsa işte bir ısırgan otu hocam ne olacak ki yıllardan beri kaynatıp kaynatıp içilir, yemekleri yapılır vesaire.
Zakkum vardı bir ara hocam.
Bakılmış mesela bağışıklık sistemine etkisi var ama siz bunu ilaçla birlikte aldığınız zaman ciddi karaciğerde zehirlenmeye yol açabiliyor. Yani bunları araştırmamız da gerekiyor. Bunun yanında çok uçuk şeyler de var. Kaplumbağa kanı içilmesinden tutun da ki bu nedenle hayatını kaybeden hastalarımız var.
Evet.
Yani bunlar şaka değil. Onun için burada e, biz bilim camiası olarak toptan reddedici olmayıp bunları bir şekilde araştırıp araştırmaya değer olanları tabii bir takımları var.
Hocam onu bana da birisi önermişti. Ben kendisine şöyle demiştim. Önce bir dene.
Sende bir şey olmazsa bana da onun denemek konusunda seninle hemfikirim demiştim. O denemedi. Yani herhalde ki bana dene demedi bir daha.
Yani, yani çünkü binlerce yıldır kullanılıyor. Eğer bunların zaten bir şekilde etkisi olsaydı kanser hastalığını biz şu anda artış değil sıfırlamaktan konuşurduk.
Değil mi?
Bu söylediğim on sekiz milyon rakamı iki bin on sekizde, muhtemelen şu anda daha da artıyor bunlar.
Tabii. Bu kez bu kez kaplumbağa terbiyecisi değil, kaplumbağa üreticilerinin hikayeleri yazılırdı.
<laughs> Yani Osman Hamdi Bey'in evet meşhur tablosu.
<laughs> Evet, yani o tablolar çizilirdi, o tablolar yapılırdı. Dolayısıyla önümüzdeki döneme baktığımızda hocam, radyasyon onkolojisi açısından kanseri yenme konusunda acaba aşı mı yoksa onkolojik e, bu tedavide radyasyon mu daha önde olacak yine?
Şimdi aslında hepsi ikisi birlikte gidiyor. Çok ilginç bir şekilde. Çünkü şöyle yapıyoruz. Eskiden mesela tüm sahayı ışınlardık biz. Şimdi bu bağışıklık sistemi...
Evet. Kapkara yapardınız hocam insanı.
<laughs>
<laughs>
Onlar bitti mesela. Çünkü artık cildi çok iyi koruyabiliyoruz ya da çok azaldı diyebilirim çoğu türde.
Evet. O radyasyon tedavisinden evet her tarafta
Baş boyun bölgesinde diğer. Çünkü cilt dozu o zamanki teknolojiyle içeriye çok biz penetrasyonumuz, yani girişkenliği, ışınlarımız çok fazla olmadığı için ben de o dönemden geliyorum. yirmi beş yıl önce doğru o teknoloji vardı ama şimdi artık oradan çok uzak.
kahverengiye boyardınız insanı hocam, öyle kahverengi çıkardık. Evet.
<laughs> Şimdi artık oradan kurtulmuştayız.
<laughs>
Şimdi immünoterapi dediğimiz, yine bakın hep bağışıklık sisteminden gidiyoruz. Yepyeni tedaviler çıktı. Çok pahalı tedaviler, bir takımların, yani bir bu ilaçların bazılarının geri ödemesinde problem var ama biz mesela tümörü parçalıyoruz çok yüksek dozda bulunduğu yerde ve oraya o tümörün kimlik kartı ortaya çıkıyor. Daha sonra vermiş olduğunuz immünoterapi dediğimiz ajanlarda gidip o kimlik kartlarıyla onu tanıyor ve zaten kanseri o şekilde yok ediyor. Çünkü zaten hepimizin vücudunda aslında her gün e, kanser hücreleri dolaşıyor ama sağlam bağışıklık sisteminde veya diyelim dengeli bağışıklık sisteminde bu kanser hücreleri yok edilebiliyor. İşte bağışıklık sistemi zaten bir şekilde sekteye uğrayıp bu bağışıklık sisteminden bir kanser hücresi çıktığı zaman da bu kanser hastalığı meydana geliyor. Şimdi biz işte onun kökenlerini artık daha iyi anlamaya başladık. Yani hepsinin kendine ait bir rolü olacak. Radyasyon onkolojisinin de, tıbbi onkolojinin de, cerrahinin de. Ama bunların ne şekilde kombin edeceğini bize gelecek daha iyi gösterecek. Ama iyi yerlere doğru gidiyoruz. Yani kanser hastalarımız bu konuda umutlu olsunlar. on yıl önceki, mesela ben yirmi beş yıl önceki bilgilerimle şu anda sınava girsem çakarım, öyle söyleyeyim. O derece değişti bilgiler.
Ha.
O derece değişti.
O kadar farklılaştı yani.
Teknikler vesaire hepsi bambaşka yerdeyiz. Birinci
Murat?
Ee,
boyutlardan altıncı boyutları konuşuyoruz şu anda tedavide.
Peki az evvel şeyi söylediniz hocam, bu bağışıklık e, sekteye uğrarsa diye.
Evet Murat.
Hangi koşullarda sekteye uğruyor? Yediğimizle içtiğimizle bir alakası mı var yoksa hani iş ortamı, stres vesaire bütün bunlar etkiliyor tabii de. Ne dersiniz?
Hepsi, hepsi diyebilirim. Çünkü buradaki dengeyi örneğin tütün nasıl yapıyor? Şimdi bunları vücudumuzun bağışıklık sistemini içimizin bir temizleyicileri olarak görecek olursak zararlı maddeleri, bir gün içiyorsunuz, iki üç içiyorsunuz, otuzuncu yıldan sonra bağışıklık sistemi diyor yeter artık, illallah diyor <laughs> annelerimiz gibi. Artık ben sizin şeyinizi toparlayamam diyor. İşte ondan itibaren de denge bozuluyor.
İşte o terlik atmıyor.
<laughs> Terlik atmıyor doğrudan. Beslenmeyle de ilgili böyle.
O kanser atıyor.
Siz kötü beslenirseniz bir gün beslenirsiniz, iki gün, üçüncüden itibaren bağışıklık sisteminiz diyor ki üçüncü demeyeyim tabii yıllar sonra
Hocam şunu da sorsam. E,
Ne?
bunu şey yapıyor. Virüsler vesaire aslında e, genel işleyen sistem bu şekilde. O çarkları bir şekilde biz bozuyoruz aslında. Yani kanser bizim kendi kendimize yaptığımız bir e, hıyanetin diyeyim eseri oluyor çoğunlukla.
hocam,
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok e, teşekkür ederiz. Bu arada Eşmen Baltalı Hoca'yı da buradan rahmetle analım.
yo yo Muharrem abi, Muharrem abi.
Sevgili hocamız,
Hak yolu açık olsun. Evet, onkolojiyi Hacettepe'de çok böyle emekle, değil mi?
emek veren hocalarımızdan,
Ee, evet, en iyi hocalarımızdan birisiydi. Onu da burada, evet, kurucularınızdan.
kurucularımızdan, kurucu ekibimizden.
Onun için, onun için ben Allah rahmet eylesin diyorum. Profesör Doktor Eşmen Baltalı'ya e, çok çok emek verdi bu konuda belli bir noktaya gelmesinde. Hak yolu açık olsun. Evet Murat, bugünü de e, hocamla bitirdik.
E, tabii tabii hocamıza da bir sevgi selam.
İstersen Hüseyin'e gidelim burada.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eğer hazırsa.
İyi çalışmalar diliyoruz. Hüseyin bizlerle beraber.
Teşekkür ediyorum.